At least there's a silver lining. You didn't completely fuck it up. Get up, boy. I recognize those eyes anywhere. <sighs> I'm so sorry about this. This was supposed to be,
Dayı biraz manyak çıktı. Bu
well, not this. We have a party waiting for you.
arkadaş biraz bir tık öyle TikTok çeken, insan bıçaklayan kekolara benziyor.
I don't think I know your name. Who is this?
Hmm.
Hmm? Is this your plus one? Strong silent type. I like it. I am terribly embarrassed about all of this. This was supposed to be very simple, but you know, if you give food to monkeys, they just throw their shit at each other. You know? Oh, would you hold it?
Oyun bir başlasın da altyazılara bakalım.
For just a moment, I want to get a little picture right into the camera.
Var mı Türkçe altyazı?
There we are.
Merhabalar.
Awesome. Mm. Don't worry about a thing, my boy.
Yapma Shepard.
This will soon be behind us, and we'll be off on our grand...
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to
Başlayamadı oyun ya. Bir başlayamadı ya.
Give my congratulations to Ashley on your next visit home.
Pagan Min mi?
I must say, Paul, your little corner of Kyrat is rather beautiful. I expected more, you know, chains and wailing, but knowing you, somewhere around here is a dark place where the secrets flow like the blood.
Canım bebeğim.
<laughs> That wry smile betrays you again, De Pleur.
Bu sıcakta beni serinleten tek şey.
<laughs> Well, go on, take the bloody bag off his head. Again, terribly sorry for what happened before.
Lan.
This is more what I had in mind.
O inşallah süstür, onu yemezsiniz diye demiyor ya.
So, fresh start. Introductions. Ajay Ghale, our guest of honor. Paul, our very gracious host.
Galoş lan bu. Pembe pembe şeyler giyiyor.
The little monkey, whose name I still don't know, and I, of course, am Pagan Min. You really don't remember me, do you? Your mother, she never spoke of me, never mentioned me. No, we'll change all that. Paul, I need cash.
Efendim öncelikle ıh.
How much do you need? All of it. Thank you. Here we go. Hmm?
All right? With this, with the smile.
Ne var? Ne var yani? Türk parası da değerli bence.
That's you. That's me. Although I'm not so sure anymore. Now, your mother, your mother, on the other hand, she understood me. She knew me in a way that no one ever did. That takes me back. The last time I saw Ishwari was years ago. She told me she loved
Tatava yapma lan.
Women, they can do that. They can tell you they love you in the moment and mean it. Men, on the other hand, no. No, men only really love you in hindsight, when too much distance has built up. So, when your mother decided to flee to the United States with you on her hip, I couldn't help but blame myself. But then I realized it's not me.
Dayı bu herif manyak. Bu ona takar. Pembeli galoş.
It was the fucking Golden Path.
Heh, takacak işte belliydi.
Those fucking terrorists, they ruin everything. Like dinner. Did no one ever teach you that it's rude to text and date?
Yemeğini beğendin mi?
Let's see here.
Yemeğini.
Give me the phone.
Bırak.
Really, guys? We're not checking for these anymore?
Galoş adamın eline böyle vuruyor.
Ah, I'm with Ajay Ghale. You'll love this part.
Ilık lan bu herif.
Help. <laughs> A text for help. You don't text for help, you cry for help. So come on, you're gonna cry for help. If you're gonna do something, you're gonna do it right. Here we go. Go on. Cry for help.
Çatallı adam taşımayan da ne bileyim yani.
Cry for help. Help. Oh, pathetic. No, cry for help. Help! You mean it, boy. Help! Help! From your diaphragm! Help! Shh, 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 shh. Now we listen. Nothing. I'm afraid they're not coming for you, buddy. <laughs> Oh! Find out what he knows. Terrorists, right? Now, please, stay right here. Enjoy the crab rangoon. Don't move. I will be right back. Yuma, we need to talk.
Ha, kesinlikle bir yere ayrılmayacağıma emin olabilirsin ya. O kadar ayrılmayacağım ki yani. Ayaklarımın topuğu götüme değe değe kaçacağım birazdan buradan. Şimdiki ayarlar. Windows değil, full screen. Şunu bir uygula. Yes. Altyazı var mı? Dur ya. Interface, arayüz. Burada mıdır ki? General. Subtitles. Tahmin ettiğim gibi Türkçe yok.
Birini elektrikliyorlar vallahi. Başka bir şey var mı burada alabileceğimiz? Yok herhalde. Devam edelim, aşağıya bakalım. Oo, güzelmiş. Zaten İngilizce bilmiyoruz. Burada var mı sandık mandık kutu mutu bir şey neyin? Merhabalar abi. Oy, insan deştikleri yer bura olsa gerek.
Now, you know this can get a lot worse, right?
Oh, fuck.
Actually, let, let's rewind for a bit because I want to make sure that you know exactly what I want. Now, do you know why?
Şimdi kime yakalan? Merhabalar.
Ajay Ghale.
Ben tuvaleti arıyordum da.
My name is Sabal. I'm with the Golden Path. Golden Path? We're friends. I knew your father. We're here to rescue you, son of What about Darpan?
Senin babanı biliyorum. <laughs>
You are our priority. We need to get you out of here safely, no matter the cost.
And, you know, people tell me that I'm a fantastic listener.
Darpan would understand. Now stay close.
You'll just tell me who your friends are.
Oğlum uza boş ver kapıyı mapıyı kapatmayı hadi. Topuk topuk. Allah'ıma delecekler bizi.
Shit, they know we're here.
Tabancayı ver. Ta- tabanca silah milah bir şey verin.
The door! Quickly!
Ben kendimi savunurum. Siz bana bir şey verin. Silah milah.
Ajay, with these doors open, I need you to keep your head down and make a run for the truck. Move as fast as you can. Understand? Yeah, yeah, got it.
Ayak topukların götüne değe değe fırla diyor.
Two, three!
Mermi gibi gideceğiz diyor. Hadi lan Daesh. Ş-
Here we go. Keep your head down!
Elek edecekler bizi vallahi. O ne lan? Adamlar fille gelmiş. Kardeş yok muydu? Bazuka ataydınız. Sen gerçekten bu şarkıyı dinliyorsun değil mi? Demin millet birbirine tarıyordu.
What the hell?
There's a gun underneath the dashboard.
Kapıyı fil açtı. Sen bu şarkıyı dinliyorsun utanmadan.
Use it.
Tamam.
Are we safe?
Emmi hoş geldin.
Probably not. On your right. Shoot them!
Fucking hell.
Lan oğlum.
Watch out!
Bize buluşmayacaktın emmi. <laughs> Emmi adamlar bize elik elik edecek şimdi.
Mükemmel bir atlayış.
Tabii canım, atlayışın hasıydı. Arabayla falan atladık bir de. Lan silah ver, silah boş ver. Ya giden gitmiştir kardeş. Gittiği gün bitmiş. Devam devam. Telsizi al, hadi gidelim. Bıçağı da al. Al al artık. Al, beynin dönmesin. Ha halo halo.
I don't know.
Ay ayar oluyorum buna.
I don't know.
Hala vallahi emmi ben de anlamadım. Hala yaşıyor nasıl yaşıyorsa.
Driver's dead. Okay, listen to me. Look around. You should be able to see a tower nearby. I need you to make your way there. I'm on my way to secure it now.
Adamlar yanan araçla bizi aşağı fırlattı.
Get to the tower.
Sen telefonla konuşuyorsun.
Okay.
Yürü.
You can do this, Ajay.
Stealth olmak. T ile bir şeyler fırlatabiliyoruz. C ile eğiliyoruz.
Oi, look around. Find him. Maybe he was inside the truck. You want to tell King Min this guy is dead? Huh? No. Okay, then start looking and check the bushes. He could be hiding there. Okay, come on out. We won't hurt you. I promise.
Aha kesin yani. Gerçekten hiçbir şey yapmazsınız. Bir de söz ver. O ne oğlum?
Come out. It'll be okay.
Orada bizi oluk oluk şey yaparlar, severler. Nereye klimp? Ee çıktın buraya, ne oldu ama? Döner bıçaklarıyla dalalım abi. Yok bir şey, yok bir şey. Görmedim. Tamam, sakin ol. Döner bıçaklarıyla dalalım abi.
Hello? Hello, come in. Over. The radio is garbled, yaar. I can't hear a damn thing.
Hey, dünya sikinde değil ki bunun.
I can't hear you.
Lan görüyorlar, kaç. Demek bomba elimizde öyle salak gibi beklemeyecekmişiz.
You there!
Lan yine mi sen?
Someone's shooting.
<laughs>
Hold on, hold on!
Lan her yerde bunlar.
Moving! You are going to die here!
Ya sat komandosu gibi böyle emmi. Nerede lan A K kırk yedi? Ver şunu bana. Allah fırladı. Bizde öyle gizli mizli yok emmi. Biz dümdüz gireriz. Şunların bir eşyalarına çökelim de. Emmi alışırsın sen de be. Heh, gelin lan şimdi. Allah'ıma elek ederim hepinizi. Siz beni bahçede gördüğünüz bahçıvan mı sandınız lan? Şuna depi bir vursam yuvarlar atarım. <laughs> Ee, şekil şukul yapıyordunuz la. Etini kemiğini bir şeyini ayıklarız biz bunun. Neymiş o? Şimdi evet, e, aldık. Hmm, anladım. Leopar'ı falan adama kovalattırabiliyoruz ama o eti craft'ta da kullanabiliriz büyük ihtimalle. Eğilme tuşunu kontrole alabiliyor muyum? Bunu kontrole al. Heal'ı da C'ye al. Tamam. Böyle daha iyi oldu.
Niye her alt tab yaptığımda oyun full screen'den şeye geçiyor onu da bilmiyorum.
Shooting! Moving! Go! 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 Everyone keep your eyes.
Tamam, aldıysan hadi gidelim. Çok kalabalıklar şurada çünkü.
I said kill that rebel! Enemy here! Here!
Emmi sen de oyunlar güzel diye o kadar para veriyorsun maşallah. <laughs> E şey diyorlardı, Sony'nin, Zartürt'ün, Xbox'ın falan oyunları illaki bir ara P C'ye gelecek falan yapıyorlardı. Hmm, onu bilmiyorum emmi. Bilmiyordum. Ha, Z ile işaretleme yapabiliyormuşuz.
Lost my canteen again. No, I heard something like that.
Yok yok, burada bir şey yok. Burada bir şey yok.
Was that a gunshot?
Birader seni kaç kere vuracağız?
Ucu mermeri. Bobby the Mad Mad.
Olsun emmi, onlar da bir ara gelir ya. on iki milyar vermeye değer miydi? <laughs>
Bunu adamın üzerindeki toprakları alıyorsun kardeşim.
Ne var ne yok hepsini çökerim.
E, loot şeyi de güzelmiş hani. Adamın üstündeki tozları atıyorsun şöyle.
Sen bir de kendini hillerken gör. <laughs> Bak bak kendini hillerken gör. Şöyle bir etrafa bakayım, belki loot vardır dedim de. Yokmuş, neyse dümdüz devam edelim ya. İlla atlayacağım yani buradan. <laughs> Hayırlısı olsun emmi ya.
R J, my boy, are you busy?
Can, is- canına nasıl istiyorsa ya.
You don't mind me calling, do you? Fantastic.
Şey canına nasıl istiyorsa ne ya.
You really are an excellent listener. Look, no hard feelings about the crab rangoon.
Nasıl hoş görüyorsan öyle olsun.
I know it's not for everyone's taste. But you'll be pleased to know I had the chef executed for his incompetence.
Gönlünce olsun.
Or was it his family we killed? <laughs> Regardless, next time I can promise you a better spread. That's the last time I'm kidnapping a fucking T V celebrity chef.
<clears throat> Oha, tek mermiyle ölmeyen keçi yapmışlar.
Lan keçiye bomba mı attıracaksınız bana? Adamlar daha kolay ölüyordu. <laughs> Niye ki emmi ya? iki bin kırk ikiye kızıp mı aldım PlayStation'ı?
Vay be. Kızıp ben bir şey alamıyorum be çamur.
<laughs> Ben de alamıyorum.
<laughs> Hadi hadi Tom, Tomb Raider hadi.
Duramadım. Tomb Raider sildim oğlum ben.
Allah ceddini versin çamur ya. Space'e basacaktım.
Tom... Ne?
Oradan nasıl atlayamadın ya? Yayın geç geliyor.
<laughs> Ne oluyor lan? Lan zaten ben buradan geldim. Lan şuradan gidecektik herhalde. Ya düz- düzeltirler emmi be bir ara. Battlefield'ı da düzeltirler be. İnşallah be.
Beleş yapsınlar oynarız. <laughs>
Ha.
It's an honor to meet you, son of Mohan. I'm amazed you made it all the way here on your own. Sabal is waiting for you near the tower.
Abla sen gelmiyor musun? İpin başında bekleyecek belki herhalde. Aşağıdan belki biri daha gelir diye.
Ver ver ammo ammo ne var ne yok ver. <clears throat>
Ajay, you made it! Good job, son of Mohan.
Why are you guys helping me?
You're the son of Mohan Ghale. You may not know it, but that name carries a lot of weight in Kyrat, especially for the Golden Path.
Are those army guys still looking for me?
Ne var ne yok ne var ne yok her şey top.
Pagan Min would stop at nothing to get you. Damn.
Nerede lan?
Some of Pagan's men managed to track us. They'll be here any second. We're in for a fight.
My life for my country.
Here they come. Hold your ground.
Operasyon var operasyon. Şöyle cover alabileceğim bir yere geçeyim de.
Stay low.
Don't get bal kakita.
Ajay! Avalanche! Avalanche! Take cover!
Şuraya yakalandık be. Emmi yani diyorsun ki bir nevi imkansız. <laughs> Ekonomi düzelse ben S S D'yi alacağım. Ben daha bak bak. Kaç gün önce ya. Bak S S D'lere bakmadan işte beş yüz lira bir bir S S D buldum. Bir hafta sonra aynı S S D'nin fiyatına baktım sekiz yüz lira. <laughs> Merhabalar.
You're a tough man to kill, brother.
Ugamba Mugamba.
That's a good thing, right?
Allah'ın bilmem nerelisi bile İngilizce konuşuyor çatır çatır. Evet, ilk bölümün böylelikle sonuna gelmiş bulunuyoruz.
How did you know to find me?